Selam arkadaşlar. Bugün e, benim neyimden hoşlanmıyor? Nasıl e, karakter özelliklerim var da benden hoşlanmıyor? Yani hoşlanıyor kısmının tersini çekiyoruz bu sefer de. Nelerden hoşlanmıyor videosu çekeceğim. Neden çekeceğim? Şöyle arkadaşlar, yani e, belki de düzeltmeniz gerekiyor. Hani farkındalık amaçlı çekeceğim. Çok basit bir mantık aslında. E, tabii isteyen kendini değiştirme ihtiyacı hisseder. İstemeyen de yoluna devam eder. Değil mi arkadaşlar? Konsepti bozmayacağım. Hoşlanmıyor kısmını da aynı kartlarla seçeceğim. Ki ben Türk filmi e, izlerim, bilirim de. Hani burada daha şey yüzler falan da var. Daha böyle spesifik olacak anlatmam, daha iyi olacak. Kartlara göre anlatacağım zaten. Evet arkadaşlar, sizin neyinizden hoşlanmıyor diye soruyoruz bakalım. Gerçekten e, bu da merak edilen bir konu olabilir bence. Şöyle birkaç derin nefes alalım, ne dersiniz? Hadi arkadaşlar. Enerjiye girelim. Hadi bakalım. Son tur atıyorum. Hadi bir tane daha atayım. Yok arkadaşlar. Bu kadarmış. Evet arkadaşlar, şöyle baktığımda bakalım sizin e, hangi özelliklerinizde gıcık kapıyormuş bu kişi. Yani hoşlanmıyor. Şimdi yani böyle çok e, kılıç kralı çıktı. Görüyor musunuz? Bir kontrol edeyim de öyle başlayayım. Boşuna konuşmayalım arkadaşlar. Şöyle biraz alalım. Ha. Çünkü bir daha biliyorsunuz ki aynı şeyleri söyleyemeyiz. Evet.
Yani en azından ben söyleyemem. Söylediğini şey iddia eden varsa buyursun etsin. Hani e ben kendi açımdan söylüyorum. Evet arkadaşlar. Bu arada kanala abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. E, beğeni de atabilirsiniz. Desteğinizi nasıl göstermek istiyorsanız gösterin arkadaşlar. Hepsine kabulüm. Maddi manevi. Evet, Kılıç Kralı çıktı. Şimdi burada zaten bu şey de var. Para dokuzlusu da var. E, hatta değnek kraliçesi de var arkadaşlar. Yani e, havanızdan geçilmiyor diyebiliriz burada. Bu, bu durum bu kişiyi rahatsız ediyor, öyle söyleyeyim. Akıl mantık e, insanı olabilirsiniz. Çok böyle hani e, keskin konuşuyor olabilirsiniz. Benim dediğim olacak. Benim, ben en iyisini bilirim. E, en mantıklısını ben düşürür, düşünürüm. Benden daha iyi bilen bu konuda yoktur gibi bir iddianız olabilir. Gerek değnek kraliçesiyle gerekse kılıç kralıyla arkadaşlar. Zaten karışık cinsiyet çıkıyor burada. Siz cinsiyetinize göre alın. Yani kadın için tutkulu, dediğim dedik, astığım astık, kestiğim kestik. Erkek için de aynı kılıç kralı. O da daha şey böyle. Yine birazcık daha havai enerjilerde uçuşkan akıllı. Daha böyle hani uçuşkan akıllı olsa da akıllı derken zihinli diyeyim. Hani böyle e, daha kararsız görece bir değnek kraliçesine göre hani çabuk dağılabilen. Fakat yine de e, akıl mantık insanı bir kişi olarak e, görülüyorsunuz. Bu durumda hani böyle çok keskin karak tavırlarınız olması ve atak, böyle atılgan hallerinizin olması, direkt böyle bakın zaten hali görüyor musunuz? Elinizde bıçakla hemen girişiyorsunuz yani. Bu tabii bir şey, betimleme arkadaşlar. Öyle bir şey yok tabii ki de. Bu durum hiç hoşuna gitmiyor kişinin. Çünkü egosu sarsılıyor büyük ihtimalle. Ki burada da havalı bir insan olduğunuz görünüyor. Yani bakın Azize de çıktı. Yani hem gizemlisiniz hem ben biliyorum diyorsunuz. E şimdi bu kişiye ne kaldı değil mi ama? Böyle de bir durum var. O yüzden kişi bundan rahatsız olabilir arkadaşlar. Yani hoşuna gitmiyor bu haliniz. Hem hoşuna gidiyor hem de gitmiyor gibi. Yani böyle çünkü kendini küçük hissediyor. Anlatabiliyor muyum? Bakın halinizde siz böylesiniz. Buradaki Perran Kutman'ın filmdeki sahnesi gibi çok keyfiniz yerinde. Ben her şeyi bilirim, olay bende diyorsunuz yani. Bir şey olduğu zaman da ben müdahale ederim diyorsunuz burada. Şimdi kupa sekizlisiyle böyle çok çabuk kırılıp dökülen bir insan olabilirsiniz. Bakın hemen gidiyorsunuz yani. Hemen gidiyorsunuz gülünüzü alıp kalbinizi <laughs> hemen böyle kırılıp gidiyorsunuz. Hani böyle kalbim kırıldı, tamam ben bittim. Bittim. Bakın zaten kurban psikolojisi de var. Onun altına da kurban psikolojisini şey yaptı. Bu sahneyi hatırlıyor musunuz? Tam komedidir yani bu sahne. Hani vuruyorsun vuruyorsun adam ölmüyor. Hani şey e, kurban psikolojisine giriyorsunuz. Ben mağdurum, mağdurum, mağdurum e, tavırları içerisinde olabilirsiniz. Bu tavırları hiç hoş, hiç hiç hoşunuza hoşuna gitmiyor. Öyle söyleyeyim. Kılıç dokuzlusu yine bakın kabuslu geceler. Bu ne? Paranoya. Bakın paranoyanızdan çok rahatsız bu kişi. Öyle söyleyeyim. Hatta şu yüz ifadenizden de rahatsız. Şöyle göstereyim. Şu yüz ifadenizden.
Aa, fokuslamıyor. Göstereceğim. <laughs> Aa, inadına gözükmüyor. Yoksa bulanık mı ekran ya? Bir sileyim arkadaşlar. Bir dakika. Bakayım. Yok, ışıktan galiba. Evet arkadaşlar. Oya Başar zaten biliyorsunuz kişi. Bilmeyenler için de söylemiş olayım. Neyse. O kaşlar böyle oluyor ya. Küçük Emrah. Hani şöyle kaşlar küçük Emrah oluyor ya. Hiç hoşuna gitmiyor. Mağdurum ben başladı yine diyor yani. Orada o çıkıyor o şey. Bir de arkadaşlar yani sizin hem fiziksel hem şeyden bahsedeceğim de. Neyse önce bir psikolojiden, karakterden bahsedelim. Ben her şeyi bilirim. Kuralları ben koyarım. Ben bilgeyim. Sizin böyle bu gizemli tavırlarınızdan kişi birazcık çekiniyor. Hani böyle tetikte. Çünkü siz hem böylesiniz hem de böylesiniz yani bakın. Hani biliyorsunuz ya, o bilmenin bir rahatlığı var üstünüzde. Kişi bundan rahatsız. Bu durum hoşuna gitmiyor. Kılıç sekizlisi kendi kendinizi sabote etmeniz hoşuna gitmiyor. Kendi kendinizi sabote etmeniz. Burada da zaten kılıç dokuzlusuyla paranoyalarınızı gördük. Yatıyorsunuz, rüyanızda bir şey görüyorsunuz, kişiye patlıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Sonra gülünüzü alıp gidiyor olabilirsiniz. Elinize kırmızı gülünüzü alıp ortamı terk ediyor olabilirsiniz. Ve kurban psikolojisi sen beni öldürdün, bitirdin diyor olabilirsiniz. Tabii bunlar gerçekten olabilir. Fakat kişi bunları böyle kafasında artık böyle kurgulamış. Hani ya bir şey söylüyoruz hemen böyle triplere giriyor, çekip gidiyor, alıyor gülünü falan filan. Hani böyle düşünüyor. Anlatabiliyor muyum? Çünkü kişi kadar, kişi sizin kadar belki de duyarlı değil. Örneğin. Fakat bunu anlamasını tabii ki de ondan beklemiyoruz. Sizi böyle görüyor. Hatta sizin böyle çok bilmiş surat ifadenizden biraz rahatsız bu kişi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bakın yani sana mı kaldım? Halinizden rahatsız kişi. Sana mı kaldım modunuzdan. Ki bakın burada da bunu görüyoruz. Şöyle göstereyim bunları da. Sana mı kaldım? Sana mı kaldım? <laughs> Neyse. Yani bana bana kadın mı yok, bana erkek mi yok? Yani sürekli bir mahkeme. Sen bana onu yaptın, sen bana şunu yaptın. Bakın hep böyle mağdurum ben mağdurum edebiyatınızdan hiç hoşlanmıyor. Ona göre ama bakın yanlış anlaşılmasın. Kişi böyle görüyor. Anlatabiliyor muyum? Sürekli ifade vermekten kişi rahatsız. Yani kişi size sürekli ifade vermekten rahatsız. Bakın çünkü o kendini böyle hissederken ağlıyor burada tabii ki şey karakter. O kendini böyle hissederken siz böylesiniz. Bakın bunlar böyle çıktı.
Başka ne söyleyebiliriz? Ermiş çok düşünüyorsunuz. Ne gerek var? Ne gerek var yani? Gel bana, benimle ol, benimle eğlen, anı yaşayalım. Ne düşünüp duruyorsun? Çok düşünüyorsun. Bu da beni sıkıyor diyor. Yani bekle babam bekle. Düşünüyorsun, düşünüyorsun, sonra kafanda kurup çıkıyorsun diyor. Bakın. Düşünüyorsun, düşünüyorsun, sonra kafanda kurup çıkıyorsun tepeye. Sonra da mahkeme başlıyor. Sen keyfine bakıyorsun o sırada. Öyle düşünüyor kendisi. Ee, başka kupa onlusu çok böyle hani mıcık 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 oluyor olabilirsiniz. Böyle sürekli ilgi, sürekli ilgi, aile kuralım, ailemiz olsun, ailemiz olsun, beraber olalım, çocuklarımız olsun, beraber olalım. Hep beni öpsün, hep beni sarılsın. Başka kimseye bakmasın, sadece benim olsun. Kupa onlusu. Böyle bir tavır içerisinde olabilirsiniz arkadaşlar. Bu da bazen yani sıkıyor olabilir kişiyi. Hani bu pek hani böyle mıcık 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 kişinin çok hoşuna gitmiyor olabilir arkadaşlar. Ee, yani o onun diline hitap etmiyor. Onun tarzına hitap etmiyor çok bu. Bir de arkadaşlar yani böyle çok zenginim ben. Benim keyfim yerinde. Ben her şey, bakın burada da aynı, burada da aynı. Yani ben sana mı kaldım? Bak benim uşağım bile var. Benim hediye, benim her istediğimi ben alabiliyorum. Sen olsan da olur, olmasan da olur tavrınızdan çok rahatsız. Bakın e, hiç de bugün fokuslamıyor. Niye anlamadım. Işıktan galiba arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kalkıp anlatıyorum ama olmuyor yani. Çabalıyorum ama. <laughs> e, yani sana mı kaldım arkadaşım? Yani benim maddi maddiyatım yerinde. Bak ben burada antika koltuklarda oturuyorum. Üstümde ipek gömleğim var. Saçlarım permalı. Gibi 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 gibi. Halleriniz kişiyi rahatsız ediyor olabilir. Erkek için de aynı. Maddi durumunuzun işi iyiyse kişi kendini birazcık e, düşük hissediyor olabilir. Yani özgüveni zedeleniyor olabilir. Onu hissettiriyor olabilirsiniz yani bu tavrınızda. Çünkü çok fazla o var arkadaşlar. Şimdi ben hepsini topluca da kalkıp göstereceğim. O yüz ifadelerini falan oradan anlayacaksınız. Kılıç Prensi. Kılıç Prensi de işte şey. Yani yani bu acemilik ya. Hani böyle mantıksal bir hareket yapmak istiyorsunuz ama biraz acemi oluyor. Ee, çok olmuyor yani. Hani bakın aş <laughs> bakın burada asıl şövalye yerde yatıyor, çocuk da üstüne çıkmış. Hani hani böyle sizi ta, hani böyle hani e, tamam hadi yendin, hadi hadi. Hadi tamam yendin gibi böyle e, size alttan alıyor bakın kişi. Yani siz böyle hani kendi egonuzu tatmin etmek için belki de bu şekilde üste çıkma çabalarında zeytinyağı gibi olabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet, karakter olarak kişi bunlardan rahatsız. Yani hoşlanmıyor bunlardan. Bu, bu şeylerden. Fizik olarak da biraz kilolu olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, hafif kilo olabilir kadınlarda mesela özellikle. Bakın şöyle.
Kilolu olabilir. Ee, bu belki hoşlanmadığı özelliklerden olabilir. Onu söyleyebilirim. Başka fizik olarak çok fazla siyah giyiniyor olabilirsiniz. Bakın burada kişi bundan rahatsız oluyor olabilir. Bir de çok muhafazakar. Ondan rahatsız oluyor olabilir. Yani bu ne yani diyor olabilir. Yani böyle surat ifadeniz hep somurtkan olabilir arkadaşlar. Böyle hemen yani endişeli. Ay bir şey olacak. Ay yandık. Yandık yandık bittik kül olduk. Olabilir. Yani çok kapatıyorsunuz kendinizi. Bakın giysi olarak da tarz olarak sizi çok muhafazakar buluyor olabilir. Hani birazcık daha açık olsa böyle fena olmaz diyor olabilir arkadaşlar. Ee, başka? Ağlak ya, hemen ağlıyor. Ağlıyor. Ağlak surat olabilirsiniz arkadaşlar. Bir de çok böyle düşünceli görünüyor olabilirsiniz. Bu da yani birazcık ürkütüyor olabilir kişi. Yani çekiniyor olabilir bu durumda. Ee, bir de çok sert olabilirsiniz zaman zaman. Yüz ifadeniz falan böyle Allah bunu görünce kaçmak gerekiyor gibi düşünüyor olabilir. Başka fiziksel özel, özellikler olarak ne söyleyebilirim? Çok işte böyle aşk, sevgi, hani aşk insanı gibi şey bir hissiyatınız olabilir. Çok sensual, hani çok hisli, e, hisli hisli böyle yaklaşımlarınız olabilir. Çok tutkulu. Yani bu tutku konusunda kişi bazen kafası karışıyor olabilir. Yani ne kadar tutku göstereceğim ki arkadaşım diyor olabilir. Ee, yani çok fazla belki hani fazla fazla da buluyor olabilir. Başka arkadaşlar yani e, biraz e, ya böyle ne bileyim salaş mı desem, hafif böyle salaş bir stiliniz olabilir. Burada da zaten etekler falan yayılmış görünüyor. Yani yani birazcık daha şey olabilirdi. Yani böyle vücuda oturan falan giyiniyor olabilir, giyebilir falan diyor olabilir arkadaşlar. Ee, ha bir de bu kişi çok fazla alışveriş yaptığınızdan e, sitemkar olabilir. Böyle de bir şey çıktı. Başka başka bir şey göremedim arkadaşlar. Ee, bir de fazla takı, takı takıyor olabilirsiniz. Fazla fazla takı takıyor olabilirsiniz. Yani bu da e, şimdi bir gösteriş şeyi ya da ne bileyim yani e, kişi belki de bundan da rahatsız oluyor olabilir. E, yani hoşuna gitmiyor olabilir. Boynuna ayrı, kafaya ayrı falan filan. Böyle şeyler olabilir arkadaşlar. O illa var demiyorum. Bunlardan size uyanı alırsınız. Evet, burada bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.